Selamlar gençler, hepinize merhabalar. Şöyle şunu da yükleyeyim. Yanlışlıkla bir an şey yaptım, takılı kaldım. Şimdi en son dükkan açacaktık. Para lazımdı bize. Ticaret yapa yapa yardırdık gittik. Ki açıkçası ticaretten çok memnun kaldım. Hani birazcık böyle şeydi ama gerçi aşırı bir karımız olmadı. Sadece harbici lan. Şöyle bir düşündüm de. Şimdi çok bir karımız olmamış ki zaten. Sosis mosis bunlara gerek yok ya. Mazen köyüne gideyim. Oradan da şehre doğru geçerim. Yolda da haydut maydut bir şey indiririz. Deri al 94'ü aldık mesela. Şöyle şuraya gideyim. Erzak satın al. 41 olur. Şehre geldim. Kaça sattım? 41'e alıp 50'ye sattım. Bunu buraya 200'e yakın. Yani fena değil. Şimdi erzak tüccarı. Bir tur daha yapsam mı ya? Ama bir şey diyeyim mi? Nasıl olsa çok para vermiyorum ya. Bu seferki yine birazcık tadında bırakacağım. Bir dakika ya. Bir şey merak ettim sırf. Notlar, oyun kayıtları. Hani ne kadara şey yaptım bunları şu an? 396'ya satabiliyorum birine de. Hani merak ettim bir şey var mı diye. Tabii ki de böyle bir şey yapmayacağım. Şehirden ayrıl. Kurrav neredeydi? Şurada değil miydi ya Kurrav? İkisini Kurrav'a satacağım. İkisini de diğer tarafa. İkisini başka bir şey düşünelim. İkisini buraya sattım. İkisini de buraya satıp geri döneceğim.
Şehirden ayrıl. Evet, şimdi gelelim olaya. Şöyle koş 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 koş. Zaten 10.000'i geçmişmişiz. Şimdi şehir meydanına git. İçeride başlat. Tamam. Başkan, toprak alacağım ben, biliyor musun? Dokumacı ve boyacı, boya ve ipek kadife yapmak için. Hadi bismillah. Şimdi bakalım bizim kazançlar ne aleme gelecek. Ya bu arada şeyde çok sıkıntım yok. Şimdi şehirden ayrıl. Diyelim şehir artık kuşatmada değil. Şimdi kardeş şöyle bir durum var. Benim ordum kaç kişilik? Grubum 70 kişilik. Tamam mı? Ben bunu fullesem bile. Bu arada Matilda, yeteneklerin hakkında bir konuşalım seninle. Senin biz neyine versek? Çevikliğini 11 yapayım. Sana at binmeyi öğreteceğiz çünkü. Bir de güçlü darbe vereyim. Bir saniye. Çeviklik. Binicilik. Sana düzgün bir at vermek istiyorum. Yani genel olarak yaptığım şey bu zaten yanıma aldığım kişilere. Yani bir tane sağlam bir at veriyorum. Moral çok yüksek. Peki raporlar. Moral raporu. Grup büyüklüğünden eksi 52. Besin çeşitliliği artı 35 sağlıyor. Nordlular için niye bonus şey var bende ya? Ben onu anlamadım şu an. Erzak. Nord topraklarına yakınız diyeceğim de Vaegirs'lerdeyiz abi. Burası zaten onların savaş yaptığı yer. Biz niye onlarla ilişkimiz yüksek şu an onu anlamadım. Lady'yi ziyaret et.
Şimdi benim olayım aslında Lady değil. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ben o tarafa gideceğim. Saray burada ne işi var lan Saray? Gönüllü? Yok, Svadya'dan almayacağım ya. Bir şey diyeceğim. Svadya. Oğlum Kelradan kalesini alırsınız. Nordlarla savaşır Kelradan'ı alırsınız. Ya da Kundar'ı alırsınız. Abi hepsiyle nasıl ilişkim var benim ya? Savaş nasıl gidiyor? Onlar bizden iyi durumda. Vay be. Kabulleniyorlar da ha. Abi benim şöyle bir 157 kişi burası. Abi benim ordum yetmiyor ki zaten hiçbir yere. Yani istesem de alamam yani. Hatta şöyle söyleyeyim. Bana diyecekler ki al koçum burası senin mekanın bundan sonra. Ama biz geleceğiz buraya haberin olsun diyecekler. Ben orayı tutamam. Niye? Ordum yok. Siz hayırdır? Hayırdır oğlum? 5.2. Siz şimdi nane yemediniz mi? Gelin lan buraya. Gelin oğlum buraya. Saldırın. 3 tane kelle avcısı olur. Hiç hayır demem yani. Kelle avcılarını severim çünkü. Bu kaç? 14. Yani benim 16, benimki daha iyi. Erzak. Şimdi ben bunu alsam yerine bunları size versem nasıl olur?
Ulan gene 1 lira borçlu çıktık iyi mi? Gönüllü topluyor. Aa, ilk defa birisi katılmayı reddetti lan. Benim böyle ilişkimin yüksek olduğu köyler varsa ben oraları şey yapsam. Sanki Sarenditler'de vardı. Ya, hikayeyi görüyorsunuz bu arada. Bir şeyler anlatıyorlar kendileri ama ben pek olaylara hakim değilim. Burada da bakın en güzel bu haritada diyeyim komple fethetmesi en güzel olan yer şurası ya. Burayı alacaksın. Şuralarda devreye atacaksın. Bir kişi bile gelip köy bile yağmalayamayacak. Jayek köyü. Gönüllü. 7. Erzak. Üzüm. Lahana. Olur. Bazı askerler terfi için hazır. Onlar hazır da ben hazır mıyım peki? Erzak. Gönüllü. Yok ya, Vaygir yeterince var zaten elimde. Hatta fazlasıyla var. Şu Nordlar vardı şurada bir şeyler. Yağmacılar vardı. Ha, siz bir gelin bakayım buraya. Abi 5.3 grup. O zaman Vaygir piyadesi. Zırhlı süvari. Atlı. Vaygir atlısı. Aa, para bitti. Yapacak bir şey yok. Şöyle geri geleyim ya. Ne olur köle tüccar olsun ya. Ah be. Pazar yeri. Durum nedir diye bakacağım da. Hiçbir şeyim yok ki satacak. Satacak hiçbir şeyim yok abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hı hı.
3-6. Yok abi, hayatta yakalayamam ben bunları. 3-2. Ya şunları bir ihtimal yakalayabilirim de çok hızlılar ya. Hadi şunları daha iyi yükseltmeye Oha bu arada Nord acemisi bile baltayla geliyor ha. Nordlar direkt manyak.
Today the gods will decide your fate!
Aha. Yakaladım mı lan sizi? Gelin bakalım siz. Şimdi süvariler de benimle geldi miydi? Hiçbir problemimiz kalmayacak. De nereye gideceğiz? Onu ben de bilmiyorum. O kadarını düşünmemiştim. Öncelikle nereden gelecekler? Karşıdan geliyorlar. Tamam. Gel bakalım. Atlılar. Şöyle yandan yandan buradan. Gel babuş buraya. 0 F1 F3. Herkesi gör. Zaten çok kalabalık değiller de süvarilerini ölüm istemiyorum. Zaten birkaç tane eksik yerimiz var. Onları da öldüreceğiz. Ama aldığım Nord acemilerini bile şey yapmak da istemiyorum ama ne yapsak ya? Şimdi öncelikle muhafız yok. Vaygir avcısı. Sen bir gel. Vaygir atlısı da gelsin. Şu iki tane yayayı alayım. Aa, alamıyorum. Avcı kadın. Birini bırakayım hadi. Sırf hazır yaya var diye. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Kelle avcısı var 3 tane ya. Avcı kadın. Yani.
Vaygir atlısı, Vaygir avcısı. Ya burada yapacak hiçbir şeyim yok. 1, 2, 3. Yani olayım bu yani yapacak bir şeyim yok. Dediğim gibi. Kaba kısa 38'e 5. Ya bu kadardı. Bu arada çok uzaklaştım aslında da. Bir dakika. Şunu geri alayım ben. Şunu da satacağım ya. Kullanmam yok. En azından kalkan üstümde dursun. Vallahi daha iyidir. Şimdi şehirden ayrıl. Hedefimize ulaştık biz şu an. Kaç kişiyiz? 68. Desabicim gel bakayım. Yeteneklerin hakkında. Sana ne yapsak? Güç vereyim ama envanter falan değil de biz senle bak. Sen benim yanımda duracaksın ya. Sen iz sürme ve şeye gidiyordun ya. Tespit etme ve yön bulma. Neyse tamam. Ben sana bir at topçuluk vereyim. Sana at vereceğim çünkü. Şöyle şunları da verelim. Sen tamamsın ya. Bu arada haftalık maliyet 600'ü geçti şu an. Bozkır hücum atı, ağır savaş atı, Han, gezgin, atlı paralı asker. Paralı askerle işim yok şu an. Şu an hiçbir şekilde paralı askerle bir gram bile işim olmaz. Ben şu an birazcık da bunduk.
Hiç işim olmaz kardeş. Seni sevmiyorum ya. Hani seviyor olsam uğraşırdım da. Vallahi sevmiyorum biliyor musun? At. Çökmüş bozkır atı. Sakat at varsa alırım. Zırh. Şimdi benim öncelikle bir eldivene ihtiyacım var mı? Var. Ama mesela bu hiçbir fayda sağlamayacak. O yüzden bu olmaz tabii ki. Şöyle bir şey olması lazım en az. Ya ben oha, birim şehri kuşatmalı. Bir şey merak ediyorum. Burayı bunlar aldı mı? Nasıl oldu? Neresi? Bunlar nereye saldırıyordu ya? Bunlar burayı yeni mi almıştı? Oy, iyi ki param varmış. 87. Abi çok kalabalık. Bir şey merak ettim. Kaleye giriş. Kaleye keşfe çık. Buraya bakmak istiyorum da. Geçen ben bazı kalelerde bir şey varmış, onu gördüm. Böyle geçiş yeri gibi bir şey. Acaba bu kalede de öyle bir şey var mı? Varsa çünkü saldırmak bir nebze mantıklı olabilir. Benim de atletizm iyice çöp. Mesela buraya saldırdığımda nereden başlıyor bu? Ne diyorsun hacı ya? Oha, yok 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 yok. Şimdilik hiç bu riski göze almak istemiyorum ya. Girim şehri kuşatma altında. At. Dik başlı hücum atı, ağır hücum atı. Oha. <laughs> Ben kendimkiyle kıyaslayamıyorum. Getir bakayım sen şu keseni. Aa, bir dakika. Kitap tüccarında kitap tüccarı yazmıyor muydu ondan biraz önce?
Allah Allah. Katılımcılar Zerina, Drantona, Konstamar ve bizimkiler. Standart 50 oynayacağım ya. Sonraki turda savaş. Ya nasıl ya? Abi sabit duramamazlıktan nefret ediyorum. Hadi. Hadi. Olacak mı? Acaba? Ha, bizimkiler alıyormuş zaten. Banner almış. 10 lira oynasam yeter ya. Ya bu adam 10 lira satamadım ben. Senin adın neydi ya? Yapmayın arkadaşlar. Alsa mıydınız? Of ya. Bu arada buranın kuşatma süresi çok uzun. Zeka. Mühendislik benim kaç? <laughs> Mühendislik 0. Şurada yazıyormuş bu arada, hani yanına getirmeme gerek yok. Ya bu benim için kesin gerekli bir şey aslında. Çünkü lordları yanıma çekmek için kullanacağım bunu. Diyeceğim ki gel benimle savaş kankam ya, boş ver kralı deyip kendi tarafıma çekmem gerekecek. Bu arada 4 level daha aldığımda şunları da tamamlamış olacağım. Ve bence artık hazırım diyeceğim yani bir yerde. Ama o zamana kadar şöyle bir şey yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu sefer 25 dakikada bitireyim. Yarım saati bulmasın artık. Yeter. Kendinize çok iyi bakın.